Sözü size sahneye davet etmek istiyorum.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi üç Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı ile paydaş kurumların işbirliğiyle Yeni Yüzyılda Özel Gereksinimlilik başlıklı panel ve çalıştay etkinliğini Kolin Otel'de gerçekleştirdi.
Hata payını düşürmek için gerekli fiziki düzenlemenin yapılması ile ilgili ile gerekli e, Aile ve Sosyal Politikalar ve tüm kurumlarında ortaklaşa, tabii üniversitemizin moderatörlüğünde olmak suretiyle.
Etkinlikte engelli bireylerin karşılaştığı yapısal sorunlar, çözüm önerileri ve toplumsal farkındalık konuları ele alındı. Panele Çanakkale Vali Yardımcısı Ömer Şahin, ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alan Başkanı İsmail Kaşdemir, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya, Çanakkale protokolü üyeleri, S T K temsilcileri, akademisyenler ve vatandaşlar katıldı. Psikolog Serdar Topal, çalıştayda yaptığı konuşmada engelli bireylerin gündelik yaşamda hala temel engellerle karşılaştığını belirterek ulaşım, kent planlaması ve kamu binalarındaki eksikliklerin sosyal yaşama katılımı zorlaştırdığını vurguladı. Topal, eğitim alanında öğretmen yetersizliği, akran zorbalığı ve fiziki koşulların engelli öğrenciler için önemli bir engel oluşturduğunu, psikolojik açıdansa stres, aile içi çatışmalar ve aşırı korumacılığın öne çıktığını ifade etti. ÇOMÜ öğretim elemanı, öğretim görevlisi Doktor Ali Emrah Tokatlıoğlu, Avrupa Birliği programlarında kapsayıcılık ve çeşitlilik başlıklı sunumunda uluslararası örnekler üzerinden kapsayıcı politikaların önemini anlattı.
İsmim Ali Emrah Tokatlıoğlu, on yıldır üniversitemizin Erasmus koordinatörü olarak görev yapıyorum. Ee, Bugün S A B programlarında daha ileriye giden bir basamak aslında. Bu noktada evet, seçim sürecinde e,
Türkiye Sakatlar Derneği Çanakkale Şube Başkanı Ümit Burunlular, erişilebilirlik yasasının iki bin beşte yürürlüğe girmesine rağmen Çanakkale'de ilerlemenin henüz yüzde altmış seviyelerinde olduğunu ifade ederek bu etkinliğin eksiklerin ve çözüm yollarının değerlendirilmesi açısından önemli bir fırsat sunduğunu belirtti.
Hata payını düşürmek için gerekli fiziki düzenlemenin yapılması ile ilgili yani burada da yapılan, ben çok iyi anlıyorum ama burada yapılanları söylemekten ziyade yapılmayanları hatırlatmak istiyorum. Çünkü ben sizin yerine sorun yaşamıyorum ki. Ben on dokuz yirmi tane
Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Evren Karayel Gökkaya ise konuşmasında üniversite olarak engelli bireylerin toplumsal yaşama tam ve eşit katılımını destekleyen projelerin sürdürüleceğini vurguladı.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi adına saygıyla selamlıyorum. Yeni yüzyılda özel gereksinimlilik başlıklı bu çalıştay yalnızca akademik bir toplantı değil, aynı zamanda toplumsal dönüşümün, duyarlılığın ve ortak sorumluluğun güçlü bir çağrısıdır. Bugün hep birlikte yeni yüzyılın kapsayıcılık vizyonunu konuşmak, tartışmak ve geleceğe yönelik çözümler üretmek üzere buradayız. yirmi birinci yüzyıl bize şunu açıkça gösteriyor. Özel gereksinimlilik bir bireyin eksikliği değil, toplumun sorumluluğudur. Bireylerin hayatlarını zorlaştıran şey çoğu zaman engeller değil, bizlerin ürettiği fiziksel, dijital ve sosyal bariyerlerdir. Bu nedenle yeni yüzyıldaki temel hedefimiz bireyleri toplumun gerisinde bırakmak değil, toplumun yapısını onların da merkezde olduğu bir şekilde yeniden kurgulamaktır.
Teknolojinin baş döndürücü hızla geliştiği bu çağda erişilebilirlik standartları da değişiyor. Dijital alanların erişilebilirliği, kampüslerin evrensel tasarım ilkelerine göre planlanması, eğitim materyallerinin çoklu duyusal yöntemlerle hazırlanması, akademik danışmanlık ve rehberlik hizmetlerinin güçlenmesi gibi, güçlendirilmesi gibi konular üniversitelerin asli sorumlulukları arasında. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi olarak bizler de yürüttüğümüz çalışmalarda erişilebilir kampüs uygulamalarından farkındalık eğitimlerine, bilimlerde, birimlerde oluşturulan erişilebilirlik komisyonlarından ulusal düzeydeki işbirliklerine kadar bu dönüşümü kararlılıkla sürdürmeye gayret etmekteyiz. Ancak biliyoruz ki daha yapılacak çok şey var.
Etkinlik, katılımcılara belge takdiminin ardından sona erdi.
Ve gönülden.